Sahipsiz gözyaşları. Anlat demek kolay, anlatılması zor olan, sabah ne giyeceğini düşünürken gece enkaz altında kalan, yüreklerdeki feryadın sesidir bu. Tarifsiz bekleyişlerin, sessiz çığlıkların son sesidir bu. Sahipsizce aralanan ölüm kapısı, buz tutan beton yığınları, kimsesiz insanların sesimi duyan var mı feryatları. Kaybedilen ruhun taşlar üzerindeki acıları, gecenin sessizliğinde vurulan hayaller, anlatılması zor yürek sancıları. Yıkılmış duvarlar üzerindeki anaların, babaların, evlatların sahipsiz gözyaşları.